Merhaba arkadaşlar, bugün Gangstar Vegas'ın kaçıncı bölümü? 5 veya 4. bölümüyle karşınızdayım.
Peki ben de değilim.
Yanımda kardeşim var, böyle ses çıkarıyor. Saçma sapan, hemen göstereyim size. Ha, şu kardeşim. <laughs> Elinde de saçma sapan bir tane oyuncak telefon var. Oyuncak. Evet, şimdi hemen yapma. <laughs> Hadi başlayalım. Devama basalım. Tövbe. Devam ede basalım. Arkadaşlar bu bölümde araba satmayı düşünüyorum. Eymen yapma lütfen. Şuradan güzel bir tane araba bulursak. Ya lanet ya. Şahin acaba kaç liraya satılır? Deneyelim Şahin'i. Arkadaşlar bu arada bir tane araba sattıktan sonra yarım saat beklememiz gerek. O yüzden ben bir tane araba satıp tövbe. Bir tane araba satıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet, hadi gidelim bakalım. Şöyle dönelim. Araba da hızlı ya biraz. Şahin biraz da hızlı yani.
Ama Ayşe bizim araba var ya işte dedi ya.
Eymen. Bizim araba da tamam hızlı gidiyor ama bu da hızlı. Tövbe tövbe.
Of çok.
Eymen lütfen susar mısın? Evet, şuradan mı? Evet. Eymen yapma. Kendi yaptığı şeye gülüyor ya.
Sana ne? Sana ne? Of.
Eymen lütfen.
Of. Ne diyeyim?
Şuradan araba satılıyor arkadaşlar. Ben o şeyi alacağım arkadaşlar. O adamı öldüreceğim.
Dur, altını düşmedim.
Pislik herif. Öl lan. Ya abi. Tenis ustası polosu mu? O neymiş ya? Giyelim bakalım.
Ada. Omo. Pardon. Efendim.
Nerede? Tenis ustası paltosu.
Ben mi?
Kuşan.
Neyle konuşuyor? Neyle?
Kardeşim işte saçma sapan şeyleri konuşuyor.
Tamam Ege.
Bakayım kaç lira. Bakayım kaç lira veriyor. Ya 5000 ne lan? Oğlum bu ne lan? Ben bunu satmam. Deli midir nedir ya? Bu kadar az mı lan bu? Neyse 40.000. Hop, o arabayı ben satacağım. O araba güzel para veriyor arkadaşlar. Lanet. Bin lan şu arabaya.
But guess what? I'm 600 pounds of pure bloodthirsty muscle.
Bu araba 63.000 mi ne veriyordu?
I tear into you, and it's gonna take a lot of doctors to put me back together again.
Güzel para veriyor. Bu adamı da öldüreceğim arkadaşlar.
Oh, your HMO doesn't cover tiger attacks? That's a shame. If you had Tangiers tiger coverage, you'd be good to go.
Eminim bu araba çıkar en sonunda.
Rates subject to terms, conditions, and availability.
Vallahi çok güzel olur.
No pre-existing tiger wounds, gaping or ungaping will be charged.
Ne çıktı?
It's Vegas, baby. Tigers aren't everywhere, but they could be anywhere. So go prepare. Go Tangier.
Lanet olası pislik. Ten hiçbir şey çıkmadı.
Hey, all you listeners out there, this is the Heavy Band you've heard so much about. Coming to you live from the hood. Let's talk
Bu kaç lira veriyordu arkadaşlar? Ona da bir bakalım. Lanet olası pislik. Ya lanet ya, lanet ya, lanet ya. Ben bu arabayı kaybetmeyeceğim ya. Ya lanet ya. Lanet olası pislik. Lan. Ya abi yapma ya. Ne yaptın ya? Araba gitti işte.
Bu kaç lira veriyormuş acaba? Kardeşim yine geldi. Bu kaç liraymış? Öbürü 63 bin lira veriyordu. Bu 18 bin ne ya? Ama 18 bin ne? Arkadaşlar bu arada benim oyunum kasıyor olabilir. Videolar. Yani oyun kasıyor olabilir. Bilmiyorum.
What up, what up, my brothers and sisters?
Yani benim oyunum normalde kasmaz ama videolarda kasıyor olabilir.
This is Heavy Ben on the Hood. And guess what? It's that time of year again. Time for the Hood's annual Hip Hop for Hep C campaign.
Bunun niye olduğunu bilmiyorum. Sanırım Mobizen'den kaynaklanıyor.
Dig this. You write your own jam and upload it to the Hood's website.
Neyse.
Just follow the links. While you're there, pick out some sweet merch. I got a hep hoodie myself. Tight.
Arkadaşlar bu 63 bin veriyor.
Contestants will be judged by ideas, talent, and relevance to the topic at hand. Topic being Hep C. Winners will be announced
Sattım. Allah. Telefon işte. Lanet. Aha sen bittin oğlum. Allah'ım. Ne çıktı? Beyzbol sopası. Neyse en azından sopa, ay, sniper var. Lan deli misin? Oha. Adam bildiğin uçtu lan. Lan limuzin. Bu kaç liraymış acaba? Bu biraz pahalı olabilir. Bakalım.
101.
Lan bu ne lan? 4800 dolar altın ne?
Adamlar bildiğin hızına bakıyorlar lan. O kadar büyük şeyi 4800 altına mı satarsın arkadaş ya?
Senin baktığın.
Sapık herif. Gel lan buraya. Gel lan şuradan. Adamlara. Oha. Bir suikast tüfeği şarjörü.
Adam sen de o demek yok.
Şu görevi yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Hatta şimdi bitireyim. Neymiş uyarıcı malzemeler. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de bitirelim. Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.